Kemal Barlin, e, Suruç Belediyesi personeliyim. Gerçekten bizim için elli yıldır, belki de altmış yıldır ilk defa gördüğümüz bir hizmettir. E, bu bağlantılarla beraber Suruç gerçekten çok büyük bir nefes aldı. E, bu anlamda ben e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kasım Gülpınar'a, tüm ekibine, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Burası Bilgi Okulu ve Ali Eroğlu Okulu. dokuz yüz yirmi ikinci caddede bulunan okula üç bine yakın öğrenci geliyor. üç bin. Bu üç bin öğrenci bundan sonra e, tozdan, çamurdan, çukurlardan kurtulacak.
Ve daha çok derslerine çalışacak, eğitimine önem verecek. Bu alanda aileler de rahat edecek.
Büyükşehir'de çok bu çalışma oluyor Suruç'a. O Büyük Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Ben Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı İzzet Düzgün. Öncelikle Sayın Mehmet Kasım Gülpınar Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu yollarımız çok güzel olmuş. Temini bir dahaki sefere Allah'ın izniyle daha da güzel olacak. Bütün Cumhuriyet Mahalle halkına, Sayın Başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Muhtar çocuklarla sevinçten dolayı
Evet, top oynuyoruz. Muhtarımızı görüyorsunuz bak. Biz burada top oynuyoruz, ayakkabısız geziyoruz, oynuyoruz. Özellikle öğrenciler bu okulda, bu okullarda üç bine yakın öğrenci, üç bine yakın öğrenci kalıyor.
Eskiden bu çamurdan çıkamıyorduk. Yani biz, ev, biz eve biz çamur, çarşıya giderdik, çamur oluyorduk. Eve geldik çamur yoğurduk. Yani her tarafımız çamur yoğurduk. Biz yani artık yorulmuştuk. Şimdi şu an çok güzel oldu.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum, Kasım Gülpınar'a. yirmi senedir biz bu yolu bekliyoruz. Allah şükürler olsun, bu asfaltı da gördük kendisini. Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Allah kendisine razı olsun.
İyi de oldu, çok şükür. Süper oldu.
Suruç güzel bir asfaltla e, belediye başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Burada bütün çalışmalar güzelce devam ediliyor. Büyük Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne.
Şehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar'a çok teşekkür ederiz. Ş- e, Suruç'un altyapısı hemen hemen yüzde seksen doksan bitmek üzere. Şu an biten yerleri asfaltlıyor. Ondan Allah razı olsun.
Güzelliğe bak, güzelliğe bak, güzelliğe bak. Altyapı çalışmaları yapıldı, asfalt döküldü. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Gülpınar'a teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Gerçekten mükemmel bir şey. Şu ana kadar Suruç'a hiç yapılmadı. Şu an yapıldı. Ben kendim de belediyede bir sıralar yer aldım. Ama şu andaki çalışmalar mükemmeldir. Gelsinler binlerce teşekkür, binlerce teşekkür.
Suruç için güzel bir güzel bir yapılma. Çünkü etraf tozdan, çamurdan geçilmiyordu. Kışın çamur, yazın toz. Ya dışarıdan gelen arkadaşlarımız falan vardı. Böyle memleketi sahipsiz falan buluyorlardı. Mehmet Kasım Gülpınar Allah razı olsun, yani gerçekten iyi bir çalışma yaptı.